Gittik. Ayı saldırdı, düşünebiliyor musunuz? Hayır, görmeniz lazım nasıl korktum.
Allah Allah, ne alakalı?
Ya tamam oğlum, boş versene şimdi. Neyse. Şimdi ayıyla karşılaştık böyle ağaçların arasından. Ayı bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ayı bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Böyle birden yardırmaya başladı üstüme doğru.
Ayı.
Evet, ayı. Sonra tabii ben uyandım mevzuya. Ağaçların arkasından döndüm. Kütüğü aldım, ensesine bir koydum.
Ayının.
Evet, ayının. Sonra yer misin yemez misin tokatlıyorum böyle yerde. Ağlamaya başladı.
Ayı.
Ayı. Tabii vicdanlı adamım ben. Üzüldüm, bu ağlıyor. Böyle kötü hissettim, kaldırdım, barıştık. Sonra hatta fotoğraf çekildik. Göstereceğim onu bak sana.
Göster bakayım.
Gösteriyorum hemen. Burada ayıya tokat atıyorum.
Vay arkadaş ya. Çok enteresanmış gerçekten.
Oo, bir şey mi? Daha ne hikayeler var bu Burak Efendi'de. Bak dedi ya ayı üstümüze koşuyor. O ara ağacın oraya bir çöksem bir.
<laughs> Güzel güzel. Onları sonraya saklayalım, tamam mı? Ha, Pelin. Şey diyeceğim, biz mutfağı değiştirdik. O senin gördüğün eski mutfak daha da güzel oldu. Onu göstereyim istersen ben. He?
Şimdi
Hadi hadi, sen o halini görmedin.
Tabii.
Hadi gel. <laughs> Canım. Çok değişiksin. Gel bakalım. Vay be. Aşkım, şu mutfak odayı yalan diye baş başa kalsınlar diye yaptım.
Hadi ya, hiç fark etmemiştim.
Bak sen bana hala kızgınsın ha. Ama haklısın.
Yok be. <laughs> Ne kızgınlığı Allah aşkına, hayır. Geldi geçti, yaşandı bitti. Ya ben kimse tutmam. Öyle bir yapım yok.
Ya vallahi ne tatlısın Pelin ha. O günkü kızların hiçbiri benimle konuşmuyor. Sen olmasan yapayalnız kalacaktım. Sen başkasın. İyi ki varsın.
Ama
Ne oluyor ya?
Ay şey yani söylemeyi unuttum sana, sarımsak yedik de kokar şimdi.
Pelin, daha yemek yemedik, ne sarımsağı?
Ben yedim de geldim.
Ne yedin?
Sarımsaklı mantı 2 porsiyon.
2 porsiyon.
Ay aman kaç porsiyonsa porsiyon. Yenmiş işte, yedim yani. Tamam, uzatmayalım, okey.
Vay be Çağla. Dünya çok acayip değil mi ya?
Ne o?
Baksana nerede eski çöp Çağla, nerede şimdiki be?
Uzattın ama sen de ha. Evsizleş çöp. Tamam artık yani, yeter.
Ya çok özür dilerim bebeğim. Gerçekten öyle çok iyi olmuşsun ya, heyecandan saçmaladım ya.
Öyle oldu.
Ha.
Kız bana bak. Sana bir sır vereyim mi ya?
Ver demeye korkuyorum ama.
Bu Burak Efendi var ya.
Evet var.
Neyse boş ver ya.
Ya olmaz ama öyle. Vereceğim diyorsun, vermiyorsun. Orada çok güzel bir dedikodu var. Ay ben bayılırım dedikodulara.
Vallahi mı? Sakın yapma öyle şeyler. Çok fena olur. O zaman tamam. Bak sana bir video izleteceğim. Ama ikimizin arasında kalacak ha.
Merak etme. İki kişinin bildiği sırdır.
Kadınım sen. Yeah. Erkeğin tazesi ya. Şöyle. Ha? Ya çarşamba benim doğum günüm biliyorsun.
Aa, doğru.
Bizimkilerle benim evde toplanacağız. Böyle Boralar falan da gelecek. Gelmek ister misin?
Gelirim.
E süper o zaman, tamam. Nasıl video ama? Efsane değil mi? Aa kızım, yeni bir ev aldım ben. Tabii. Dur sana resimlerini göstereyim. Yıkılıyor.
Aa göster.
Ağlarsın böyle bir para yok. Allah. Ya.
Çok güzel. Çok çok hoş.
Nasıl jacuzzi'li falan fokur fokur yorgunluğunu atarsın.
Ay bastı bana zaten.
Şöminesi de var. Öğleni sıcak oluyor ki. Gel şimdi bizimkilere bir göstereyim evini ya.
Yok ben çok yoğunum şimdi şey yapmayayım. Benim kendi ev şeyim var.
E ben de geleyim sizin eve o zaman. Ha?
Evet.
Beğendin mi? Tamam ya alayım artık tamam mı?
Şöyle küçük minik bir detay. Çünkü oradadır biliyorsun. Olay detaydadır.
Neyi gördün acaba? Avizeyi gördün değil mi? Güzel avize. Alayım mı artık yani?
Al al al.
Helalmiş.
Al.
Bekliyorum bir gün ama.
Ay Pelin, kendimi keseceğim.
Aa, ne oluyor be?
Tayyar. Ay çok yapıştı bana, her dakika mesaj atıyor ya.
Sen kaybettin numaranı.
Senin için yaptık herhalde. Senin için yaptık. Ya videoyu alacağım diye kendimi ateşe attım. Adam da veriyor olduğunu, veriyor olduğunu.
O videoyu da nasıl aldın ben anlamadım hala.
Ya bu salak evin fotoğraflarına bak diye verdi telefonunu. Ben de aa ne güzelmiş falan deyip videoyu kendime yolladım. Ay kız inanılmazsın.
Ama çok pis sardı ya. Nilüfer'in ararsa. Daha fena. Bloklasam mı?
Yok, bloklama falan yok. Ağzını hayra aç. Ya akşama kadar bekleyeceğiz. Kıllanmasın şimdi. Sonra zaten sonsuza kadar hayatımızdan çıkaracağız. Böyle düşün.
Doğru diyorsun.
Tadam.
Çok pisliksin. Ayılı pasta mı yaptın?
E herhalde. Yani ayıdan kurtulmalarını da kutlayacağız sonuçta.
Vay! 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 Kimleri görüyorum ya? Eski bitli, yeni dünya güzeli Çağla. Sayende evrim teorisine inandım be kızım.
Aa, çok hoş. Biz de sayende evrimimizin ta ilk zamanlarına yolculuk ediyoruz. Ya sen ne diyorsun Allah aşkına Tayyar? Manyak mısın?
Ya çok özür dilerim de ne bileyim çok şaşkınım. Çok iyi olmamış mı ama ya?
Tamam, abartma, bir şey yaptım. Mini giydim. Saçımı yaptırdım. Full makyaj var. Yüz bakımı yaptırdım. Cilt böyle bir krem. Yüz törpüsü.
Yalan söyleme. Kız sen annene el mi kaldırdın yoksa? Onun için mi böyle taşı oldun ha?
Ay çok fena oldum. Ay midem.
Tayyar, sen niye geldin Allah aşkına? Ya akşam kavuşacaktık zaten.
E kızlar sizi almaya geldi. Hadi ama ya. Ne kadar düşünceli bir erkek. Hadi toparlanın gidiyoruz. Next station Burak in the house. Give it the music. Çıkar çıkar çıkar. Hadi çabuk olun, bekliyorum arabada. Özellikle dizini. Koltuk ısıtmayı da açtım. O derece ya.
Evet arkadaşlar, bugün burada olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. 30'uma girerken sizleri burada böyle görmek çok güzel bir duygu. Özellikle aşkitom, bal peteğim, miniğim, Pelin'le barıştığım için ayrı bir mutluyum.
Karaca Ceviz Kristal'le sinema keyfi devam edecek.
Derman abi! Bizim odasına geçsem mi geçmesem mi diye arada kaldım.
Nasıl ya? Hikmet koş! Hanımefendi?
E para ödüyoruz evladım, biraz düşüneceğiz tabii.
Hanımefendi, düşünülecek hiçbir şey kalmadı. Müşteri alın. Kapat Hikmet. Aç Hikmet, göster Hikmet. Yepyeni platformumuz Happy ile artık tüm Vodafone tarifeleri kendi parasını çıkarıyor.